Kullar tutmaz elimi. Hayat dönme dolap, yürek naralı. Ciğer yara, sinem mızrak haralı. Açtım avucumu Tanrım, affın aralı. İmdat dedim, kullar, kullar tutmaz elimi. Yalan dünya, derde reva olunmaz. Hançeri saplanır, deva bulunmaz. Güllerin dikeni batar, sizlere kalmaz. Çığlık atsam, kullar bilmez ya halimi. Yalan dünya, derde deva olunmaz. Hançeri saplanır, deva bulunmaz. Güllerin dikeni batar, sizlere kalmaz. Çığlık atsam, kullar bilmez halimi. Sizin olsun desem dertlere batsın. Söz yaban, akçeniz fakire kalsın. Yolcu yolu almış, yalancı yatsın. Kervan dönüp dursa görmez halimi. Eskiden dostlarım bana koşardı. Palavracı, yağcılar buna şaşardı. Yerlere düşerken eller coşardı. Sokaklar saf tutmuş, eğmez halimi. Doğarken kadersiz doğan biriyim. İyi günde kötü gün olan eriyim. Sancarlıyım, bakan güneş feriyim. Sözlerimi anlayanlara bilmezler halimi. Bilmezler halimi. Teşekkür ederim.
Parmaklarınıza, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim efendim.